Trakya Üniversitesindeki Dünya Ayçiçeği Koleksiyonu bahçesinde Edirne Kırmızısı ayçiçekleri çiçek açtı. Trakya Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projesi ve TÜBİTAK işbirliğinde iki yıl önce oluşturulan bahçede dünyadaki altmış ana ayçiçeği türü ve süs ayçiçekleri bulunuyor. Üniversitenin Balkan Yerleşkesi'ndeki bahçede birbirinden farklı çeşit ve yapıdaki ayçiçekleri büyüme zamanının gelmesiyle çiçek açtı. Sarı tonların hakim olduğu bahçede süs ayçiçeği türündeki kırmızı ayçiçekleri bahçeye ayrı bir güzellik katıyor. Trakya Üniversitesi Bitki Islahı Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yalçın Kaya, "Amacımız ayçiçeğin süs bitkisi de olarak şehrimizde ve ülkemizde yerini alması" olduğunu söyledi.
E, dünyada biliyorsunuz ayçiçeğinin ana vatanı Amerika. Biz Amerika'dan elli elli bir türü var dünyada bu yabani ayçiçeklerinin. Bu tüm türleri buraya bahçemize kurduk ve şu anda bu altmış alt türleriyle beraber altmıştan fazla tür şu an bahçemizde bulunuyor. Ve bu bahçemizde görüyorsunuz daha hala sürekli çiçek açıyor. Gerçek arılar için olsun veya işte biyoloji, biyoloji, biyologlar için olsun ve bilim adamları için oldukça da ca-, cazip bir bahçe. E, ayçiçeği normal olarak biliyorsunuz yağlı bir, yağlı bir bitki. Ülkemizde aynı zamanda çerezlik olarak da ekiliyor. Ama ayçiçeğinin aslında dünyada en önemli büyük pazarlardan bir tanesi de süs ayçiçeği. Gerek kesme çiçek olsun, gerekse bahçe çiçekleri olsun. E, e, Helianthus cinsi, yani tüm e, yabaniler de var yan tarafta biliyorsunuz. Süs ayçiçeği olarak da çok fazla miktarda kullanılıyor. Biz de tabii bu süs ayçiçeği olarak bahçemizi, e, bahçemizi değişik renklerle de süsleyelim dedik. Bunlardan en çok dikkat çekeni tabii Edirne kırmızısı. Edirne kırmızısı biliyorsunuz e, bilimsel olarak e, tarihte yerini almış, birçok e, romanlara, filmlere konu olmuş kırmızı ayçiçeği. Biz de bu kırmızı ayçiçeğini özellikle bahçemize diktik. Edirne kırmızısı, Edirne ile beraber aslında bence Edirne'ye özgü bir ayçiçeği, kırmızı ayçiçeği bahçesi olması lazım. Burada da gördüğünüz gibi kırmızı ayçiçeğimiz normalde ayçiçeği bir hafta çiçek açıyor ama on beş yirmi gündür sürekli kırmızılığını muhafaza ediyor. Ya bu Edirne bahçelerinde Edirne kırmızısı olarak bir hani şehir çiçeği de olabilir, şehrin simgesi de olabilir. Bu anlamda e, bence oldukça dikkat çekecek, şehrimize değer katacak bir e, bitki. Görüyorsunuz kırmızı rengi de oldukça dikkat, dikkat çekici. Edirne kırmızısı ile beraber bir arada yer alırsa bence Edirne'mize bir değer katacağını düşünüyorum.
E, bu anlamda tabii bizim amacımız ayçiçeğinin süs bitkisi olarak ülkemizdeki yerini, şehrimizde, üniversitemizdeki yerini sağlamlaştırılması ve güzel böyle bir konsept, e, bir bitki olarak e, gerek bahçelerde gerekse e, kesme çiçek olarak da e, evlerimizde yer alması.